Arabanın el freni de çok güzel. Şuradan bir el freniyle deneyelim bak istersen. Oradaki ara kapanmazsa. Ama girdik usta, tamamdır. Mis gibi girdik vallahi. <laughs> Ayrını gördük arabanın. Yoldaş Host sağ olsun desteklediler. Biz de açalım dedik. Yan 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 var ya, fena girdik. Orada lafın arasında hemen el freni çektim, girdik yani. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımızda yine Leon modumuz var. Bu Leon moduyla trafikte makas yapacağız dostlar. Biliyorsunuz uzun zamandır serverımız kapalıydı. Şu anda tek başımayım da serverımız açılacak dostlar. Bu videonun yüklenmesinden birkaç gün sonra açılacak, bilginiz olsun. Ee, ondan dolayı sizler de server'a katılmak isterseniz, trafikli serverımıza katılmak isterseniz çok güzel arabalar olacak. İşte N G G'den, M M Power'dan, birkaç tane bizden, yabancılardan da güzel böyle Türk iş olanları koyacağız. Karma bir server yapacağız, bilginiz olsun. Açıklamaya bizim Discord'un linkini koyuyorum yine her zamanki gibi. Server'a katılmak isterseniz videonun başında bunu hatırlatmak istedim. Bir de ayrıca herkese yardımcı olacağız dostlar. Videonun başında bunu da hatırlatmak istiyorum. Nasıl bir yardım bu? Yoldaş Host'tan, Yoldaş Host'tan, videonun başına geldi direkt söyleyeyim. Yoldaş Host'tan server alan, V D S alan herkese kendi trafikli server açması için yardımcı olacağız. Bir paket hazırlayacağız biz. Bu dosyaları var zaten. Ondan sonra Yoldaş Host'tan siz V D S'i aldığınızı göstereceksiniz bize. Yoldaş Host'un da açıklamaya linkini koyuyorum. Ve ondan sonra biz size yardımcı olacağız. İşte bu şekilde açabilirsiniz diyeceğiz. Yani siz de artık arkadaşlarınızla kendi serverınıza da oynayabileceksiniz. Aynı zamanda bizim serverımızda da oynayabileceksiniz. İkimiz için de çok güzel olacak, iki taraf için de diyorum ve videoya başlıyoruz. Şimdi Leon'la bugün yargı dağıtacağız. Tek başımayım ama güzel olacak. Şimdi şuradan bir tık sesi açmak istiyorum. Bunu bu şekilde yapalım. Hatta çok açtık, dur. Bir tık daha kısayım. Tamam. Şimdi sara sara çıkalım. Şu anda biz daha server'ı dün açtık bu arada bunu. Bir bakalım sizlerle birlikte ayarlarına vesaire. Arabanın el freni yine on numara beş yıldız. Trafiğimiz gördüğünüz gibi hemen başlıyor burada. Trafiğin ayarı şu anda güzel oldu diye düşünüyorum. Böyle fazla abartmadan tam böyle, e, tadında bir trafik yapmaya çalıştık. Şu anda çok güzel gidiliyor böyle mesela. Kişi sayısı arttıkça artıyor falan yine. O şekilde. Yiğit abinin serverdaki gibi aslında mantıkı. Aynı mantık yani. Mantıkı yalnız. <laughs> Konuşamadık. Sabah sabah dostlar videoyu sabahtan çekiyorum. Çünkü acelesi var birazcık videonun. Ondan dolayı hızlı hızlı çekiyorum. Evet. Şimdilik. Şuralardan aralardan sığışalım baba. Trafiği, trafiği özlemişiz. Şuradan geçenki E otuz dokuz videosunda replay'den kayıtlar aldık. Çok güzel oldu. Bu videoda öyle yapmayı düşünüyorum. Eğer bilgisayar izin verirse. Ya bilgisayar şu anda nasıl söyleyeyim beni çok zorluyor YouTube açısından. Çünkü ee, İşte ne bileyim bir kayıt almak istiyoruz, alamıyorum. Replay'den vesaire. Replay kasarak çıkıyor. Normal şu anda mesela ultra ayarlarda çekemiyorum. Benim oynadığım ayarlar bunlar değil. Extra F X kapalı mesela şu anda. O da zaten görüntüyü asıl değiştiren şey. Mesela şu anda o şey açık değil. Siz onu göremiyorsunuz o yüzden. Benim Extra F X ayarları. Evet, bu arada patladık. Oyun oynarken de bana şu anda zorluk çıkarıyor. Çünkü kasıyor. Kaydı açtığım anda Extra F X şu an kasarak oynuyorum mesela. Kasarak oynadığım için direksiyon hissizleşiyor filan. Bir ton detay var, o yüzden şu an bilgisayar son zamanlarda engelliyor beni, öyle söyleyeyim. Normalde böyle değildi eskiden ama böyle bir iki üç aydır özellikle şu trafik olayı çıktığından beri böyle yani maalesef. Çünkü çok fazla yük bindiriyor bilgisayara. Ama sıkıntı yok. Yine makasa gireceğiz. Direksiyon hissizleşmesi çok kötü bir şey. Yani kastığı için oyun direksiyon hissizleşiyor. Yani direksiyon feedback'i de kasarak geliyor, öyle düşünün. <laughs> Öyle anlatayım size bunu. Araba inanılmaz iyi yol tutuyor bu arada. Leon var ya, yani dehşetül vahşet. Örnek bir daha gördüğünüz gibi. Arabanın hani götü siz isterseniz kopuyor, öyle söyleyeyim bak. Şöyle bir bozmanız falan lazım. Bu şekilde. Bu şekilde bozarsanız kopuyor yani. Oradan bizi açmayacaklar arayı. Bu videonun arkasına şöyle güzel bir müzik koyacağım. Öyle güzel olur diye düşündüm. Tekim ya. Daha güzel olur diye düşündüm müzikle. Şu anda Tatsun P A bölgesinden başlatıyor bu arada server. Yani açıldığı zaman öyle olacak. Bu arada hani biz normalde biliyorsunuz hep <laughs> server açıldı videosu yapıyoruz. Böyle bir kapanıyor açılıyor filan, bizim server'ı bilenler bilir. Ee, şimdi artık trafikte açıyoruz. Ondan dolayı mutluyum. Biraz geç kaldık, hatta bayağı geç kaldık ama yine de bir açalım dedik yani. Yoldaş Host sağ olsun desteklediler. Biz de açalım dedik. Yan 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 var ya, fena girdik. Orada lafın arasında hemen el freni çektim, girdik yani. Güzel girdik. Dediğim gibi Yoldaş Host sağ olsun destekledi, sponsor oldu. Onların da zaten her şeyini bırakıyorum açıklamaya. Site linkini bırakacağım. Discord'ları bırakacağım. Onlara da göz atmayı unutmayın. Şuralara bir yerlere de logoyu koydum zaten. Kasıyor oyun yine. Ama girdik işte işte. Sonrası abi neyse. Bu direkt bilgisayar işini en kısa zamanda artık böyle bir upgrade'le bir şekilde halletmeye çalışacağız dostlar. Şu anda da biliyorsunuz bilgisayar parçaları inanılmaz pahalı. Ee, ondan dolayı biraz sıkıntı ama bakacağız bakalım. Özellikle şu tünel bölgesinde bir kasma oluyor. O çok büyük sıkıntı. Biz dün akşam normalde bu videoyu beraber çekecektik ekiple birlikte. Ama ne oldu? Ee, beni tam böyle yarısında bir oyundan attı. Ne bileyim, bir ara fazla kastı. O yüzden şey yapamadık.
Şuradan girer bence. Her türlü girer. Tır bile girer buradan. Direksiyon kamerasını yerine koyamadım. Şarjı yok. Ey maşallah be. Top speed makas atmak ayrı bir keyif veriyor insana ya. iki yüz kaç? iki yüz altmışta gidiyoruz şu an bak. Arabayı basmadım. Basarsam daha fazla sekecek. Direksiyon e, daha az hissettirecek bana. Kastığı için oyun. Ondan dolayı arabayı basmadım yani. Yoksa basacaktım. Ama sırf ondan dolayı basmadım. Kafa seke seke gidecektik de işte. Stok bıraktım. Şu an zır stok makine. Öyle göstereyim. Lan bunlar da buraya giriyor. Arabanın frenleri çok iyi ya. Frenler bayağı iyi. Şöyle bir elfo çekelim. Arabanın el freni de çok güzel. Şuradan bir el freniyle deneyelim bak istersen. Oradaki ara kapanmazsa. Ama girdik usta, tamamdır. Mis gibi girdik vallahi. <laughs> Ayrını gördük aranın. İşte bir de bu oyun kasmasa neler yapacağız da işte. Halledeceğiz ya. Bu video çok içime dert oldu. Çünkü Leon modu çok kaliteli olduğu için normalde hani e, daha farklı bir mod bu. Normal oynadığımızlara göre böyle bir ayrı bir olayı var yani. Şu ekranlara ekranlara dur nereden değiştirdik onları ya? Allah kapılar açıldı bak. <laughs> Dörtlü sesi mörtlü sesi çok ekstrem bir mod yani. Nereden değişiyordu başka? Ha bak bu var. Ya bir ton ekran var. Allah ne verdiyse var yani. En güzeli bu ama. Dur silecekleri kapatalım. Hı. Silecek sesi bile var yani. Düşünün işte siz. Yani daha ne olsun baba. Adam daha ne yapsın? Bunun için bir elfo çekilir yani adam için. <laughs> Adamın mod için. Bak. Arabanın gidişi de şey gerçekçi yani, güzel ayarlamış adam. Helal olsun. O konudan da iyi. Şöyle açalım. Biraz dörtlüler açık gidelim mi? Ses çok güzel. Adam güzel yapmış. Adam her şeyi güzel yapmış. Tam tadında. Yine sıçtık usta. Hop. Biraz burası ekstremdi. Çok hızlıydı çünkü. Trafiğin ayarı bence şu an çok iyi. Bir tık daha böyle bir şey yapabiliriz ama şu anda da güzel, kötü değil.
Şu aralara aralara girelim. Zikzak şeklinde gidelim bak. Aa, dur, dur, dur. Şuradaki ara daha güzelmiş. Ama işte kararsızlık en kötü şey dostlar. <laughs> Böyle arayı seçemezseniz hangisine gireceğim diye hiçbirine giremiyorsunuz. Her zaman kararsızlık en kötü şeydir. El freni çok iyi bak. Dıştan da göstereyim. Zır stok ya araba. Şu arabayla şöyle biraz oynayabilsek, şey anlamında diyorum, modifiyesiyle çok güzel olacak. Böyle Türkiye işine bir çevirebilsek arabayı. Adam izin verse. Ama işte vermiyor. Daha doğrusu istemedik de vermez yani. Niye versin adam? İleriden artık ufaktan dostlar çekip sola bir yere çekip videoyu bitiririz. Şuradan bir yerden zaten giriş vardı işte onun. Oraya çekelim. Hatta bitirelim ufaktan. Şu, aynen şuradan var. Burası çok keskin miydi? Tam tadında girdik. Biraz daha elfo. Vallahi tam tadında girdik ha. Böyle el frenine devam edelim bakayım ya biraz. Ama araba bayılıyor. Adam arabayı gerçekçi yapmaya çalışmış. Gidiş olarak. Gidiş hissiyatı olarak vesaire. Ama güzel yine de. Şuraya araya çekelim dostlar. Makine çok güzel ya. Harbi çok güzel yani. Bunu dostlar bizim server'a koyabilecek miyiz bilmiyorum. Açıkçası F P S sorunu falan, F P S sorunu sıkıntı olur yani bu araba, öyle söyleyeyim. Ama bakacağız. Makineyi görüyorsunuz, aşırı kaliteli duruyor ya. Neyse, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi e, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklere göz atmayı unutmayın Yoldaş Host'un. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.